Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthuru hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Okumuş olduğumuz sure Tekâsür suresi. sekiz ayeti kerimedir bu sure ve Mekke döneminde nazil olmuş surelerden birisidir. Kısa bir sure fakat birçok manaları ihtiva ediyor. Ee, insanların kötü adetleri, kötü alışkanlıkları ile ilgili bir e, uyarıda bulunuyor sure-i celile. Ve şu şekilde başlıyor. Estaizu billah. Elhâkumut tekâthur. Elhâkum sizi alıkoydu, oyaladı demek. Et-tekâthur Çokluk yarışı, çoklukla övünme yarışı sizi oyaladı. İnsanların genel bir özelliğidir bu. Geçmiş dönemde belki başka şeylerle, bugün yine bu geçmişe göre daha farklı şeylerle ama çoklukla, bir şeylerin çokluğuyla övünme hastalığı vardır. Cahiliye döneminde insanlar kendi kabilelerinin, kendi bulundukları işte aşiret diyebiliriz bugün tabiriyle, topluluklarının daha çok olması, daha büyük olmasıyla övünüyorlardı. Ve Kur'an-ı Kerim de bu konuda bizlere bir uyarıda bulunuyor. Çoklukla övünme yarışı sizi oyaladı, alıkoydu. Neyin çokluğu? Tabi burada ayet-i kerimede neyin çokluğuyla övünüldüğü belirtilmiyor. Fakat müfessirler bununla ilgili efendim mal çokluğuyla övünme buraya girer diyor. Evlat çokluğuyla övünme buraya girer. Ee, aşiretinin, kabilesinin çokluğuyla övünmek buraya girer. Yani kişi benim işte beş tane çocuğum var, benim on tane çocuğum var diye çocuklarıyla övünüyor. Halbuki çocuklarının çok olmasının hiçbir anlamı yok dini açıdan, uhrevi açıdan hiçbir anlamı yok, hiçbir mana ifade etmiyor. İstediği kadar çok çocuğu olsun. He ben çocuklarımın hepsini İslam'a göre yetiştirdim. Ben çocuklarımı hafız yaptım, alim yaptım, onların kötü yola düşmesinden onları engelledim gibi. Yani eğer böyle bir şeyle övünüyorsa bu meşrudur. Ama sırf çocukluğun, çocuklarının çokluğuyla övünmek bu boş bir iştir. Efendim malın çokluğuyla övünmek, şu kadar dairem var, şu kadar efendim dükkanım var, şu kadar param var. Bunu övünülecek bir şey değil. Çünkü bunları veren Mevla Teala. Sen ne kadar çalışmış olsan da sana veren Allah Celle Celaluhu. Yani ben çalıştım, ben kazandım, böyle bir şey yok. Belki senden çok daha fazla çalışıp senin kadar malı olmayan nice insan, nice insanlar var. Dolayısıyla sen çalışmış olabilirsin ama sana onu veren Allah Celle Celaluhu'dur ve senin o çoklukla övüneceğin bir şey yok. Maalesef insanoğlunda malla övünmek de bir hastalıktır. Dolayısıyla bu yanlış bir şey. İnsanoğlu doymuyor tabii ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ كَانَ لِابْنَ آدَمَ وَادِيَانِ لَبْتَغَا ثَالِثًا. Ademoğlunun iki vadisi olsa üçüncüsünü ister. Başka rivayetlerde min zehebin eki de var. Yani iki vadi dolusu altını olsa üçüncüsünü ister. İnsanoğlu doymaz. Hep çokluğa karşı bir merak vardır. E, fakat bu da yine yanlış bir harekettir, yanlış bir davranıştır. Malın çokluğunun da bir önemi yok. Neyin önemi var? O malın ne kadarını Allah yolunda infak ettin? İşte onun önemi var.
Evet, bir diğer çoklukta ne dedik? Aşiretle, efendim kabileyle çokluk. Bunun çokluğuyla övünmek daha doğrusu. Aşiretinin çokluğuyla övünmek. Şimdi devamında hatta zurtumul mekabir. Ta ki kabirleri ziyaret ettiniz. Yani bu aşiretinizle övünmeniz o kadar ileri gitti ki kabirleri ziyaret ettiniz. Bu kısmını müfessirler yine üç farklı şekilde tefsir ediyorlar. Hakiki anlamıyla alma durumu var veya mecazi anlamla bunu değerlendirebiliriz iki şekilde. E, mecazi anlamın birincisi e, yani kabirdekileri de sayarak, kabirdeki e, ölmüş olanları da hesaba katarak çoklukla övündünüz anlamında e, bir mecaz olabilir. Yahut ta ki siz kabirlere gittiniz, yani siz ölünceye kadar e, çoklukla e, efendim övündünüz ve bu sizi alıkoydu. E, sizi oyaladı. E, o kadar bu işe daldınız ki ölünceye kadar e, bu işle meşgul oldunuz. Şimdi ziyaretül kubur normalde bir insanın kabri ziyaret etmesi demektir ama mecaz anlamında Arapçada e, kabir ziyareti demek bir insanın ölüp kabre gitmesi olarak da kullanılıyor. Dolayısıyla yani ta ki kabirleri ziyaret ettiniz, yani ta ki öldünüz anlamı da e, buraya veriliyor. Eğer bunu hakiki anlamda alacak olursak o zaman da bizzat kabirlere giderek e, tekasür, yani çokluk konusunda bir e, yarışa girdiniz. E, cahiliye döneminde bunun da var olduğunu biliyoruz. Yani sadece e, aşiretinin çokluğunu anlatarak, e, ölülerini sayarak değil, hatta bizzat gidip kabirlere, kabristana bak burası işte benim dedemin mezarı, benim babamın mezarı, mezarı. E, bak bizim kabilenin işte mezarları şu kadar kişi, sizinkiler bu kadar kişi gibi kabirlere gidip e, orada bu işi devam ettirme durumu bile söz konusudur. E, dolayısıyla yani bu işte o kadar ileri gittiniz ki kabristana kadar bile gidip ölüleri sayarak çoklukla oyalandınız, çokluk yarışıyla oyalandınız. Kella. Kella ne demek? E, yaptığınız bu iş yanlış. Hayır. Sevfe ta'lemûn. Yakında bileceksiniz. Yakında efendim yapmış olduğunuz bu yanlış işlerin akıbetini, karşılığını görüp bileceksiniz. Thümme kellâ sevfe ta'lemûn. Hayır, hayır. Yakında bileceksiniz.
Yakında göreceksiniz. Kella, tekrar Mevla Teala yine hayır buyuruyor. Yani aslında e, ilk e, efendim kella bir kere. Thümme kella, orada bir tekit var. Sonra tekrar kella, yani Mevla Teala bunu üç farklı şekilde reddediyor. Lev ta'lemûne ilmel yakîn. Keşke yakini bir ilimle bilseniz. Leteravunnel cehîm. Elbette cehimi, yani cehennemi göreceksiniz. Thümme leteravunnehâ aynel yakîn. Sonra onu aynel yakîn ile, yani bizzat e, müşahede ederek e, yakini bir görmeyle göreceksiniz ve bileceksiniz. E, siz ki efendim e, asıl görevinizi unuttunuz yahut kafirler için iman etmeyip o cahiliye adetlerini devam ettirerek bir çokluk yarışına girdiniz. Sonucunda yakini bir şekilde göreceksiniz cehennemi. Thümme, sonra letüs'elünne, elbette sorulacaksınız yevmeidin, o günde, kıyamet gününde, anin naim, nimetlerden sorulacaksınız. Ne nimet verdiysek bundan hesaba çekileceksiniz. Şimdi nimetlerle ilgili tefsirlere baktığımızda yine farklı e, yorumlar görüyoruz. E, buna emniyet ve sıhhat, yani sizi e, güvende kıldık, sizi sıhhatli kıldık. Bu bir nimettir. Dolayısıyla bunun hesabını vereceksiniz, sorulacaksınız. Yine başka bir e, rivayette bunun e, sıhhat ve boş vakit olduğu da, yani nimetin e, sıhhat ve boş vakit olduğu da aktarılıyor tefsirlerde. Çünkü hadis-i şerifte Efendimiz e, ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas buyuruyor. İki nimet var ki e, insanların çoğusu bu iki nimet hususunda aldandılar. Bu nimetin kıymetini bilemediler. Şükrünü ifa edemediler. E, ve bu nimeti hakkıyla değerlendiremediler demektir. Nedir onlar? Es-sıhhatu vel ferâg. Sağlık ve boş vakit. Bu iki nimet hakikaten insanların çoğunun aldandığı, farkına varmadığı, ancak gittikten sonra ah işte sağlıklıyken keşke yapsaydım veya boş vaktim vardı keşke yapsaydım diye ancak kaybettikten sonra anladığı şeydir. Dolayısıyla bu nimetler de e, kıyamet günü kendisinden hesaba çekileceğimiz nimetler. Yine bununla ilgili başka rivayetler de var. Havasi selime, yani insanın duyu organları. Efendim yediğiniz şeyi tadını alıyorsunuz ya da işittiğiniz şeyi duyuyorsunuz. Gözünüzle görüyorsunuz. Bunlar da bir nimettir. Dolayısıyla bunlardan da hesaba çekileceğiz. Başka ayetlerde Mevla Teala inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kana anhu mes'ula buyuruyor. Duymak, yani işte kulaklarınız, gözleriniz ve gönlünüz, bunların hepsi kendisinden mesuldür.
Dolayısıyla e, bunların da hesabı olacaktır. Ve bunu biz genişletebiliriz. Her türlü sahip olduğumuz nimet. Yani içtiğimiz bir bardak su farkında değiliz ama büyük bir nimettir. Nice insanlar var dünyanın çeşitli bölgelerinde e, bir bardak suya muhtaç. Bir bardak su çok değerli onun için. E, bir kova su alabilmek için kilometrelerce yol giden insanlar var. Bizim çeşmelerimizden şarıl şarıl sular akıyor. Dolayısıyla bu sahip olduğumuz nimetler öyle hesabı kolay verilecek nimetler değil. Dolayısıyla her türlü nimetten sorumluyuz. Onun hesabını vereceğiz. Rabbim inşallah sahip olduğumuz nimetlerin kadrini, kıymetini bilip o nimetlerin gereğince Rabbimize kulluk edip şükrünü ifa edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.